Merhaba Oriflame'in cesur yürekleri. Ben Emine Saraç, çift elmas direktörüm. Ben de sıradan herkes gibi bir yaşam sürüyordum. Hemşireyim, eşim astsubay, iki tane tatlı kızım var. Eşimin mesleği gereği sıklıkla yer değiştiriyorduk. İşte böyle bir sürede doğal olarak yeni şehrin zorlukları, yeni insanlar, iş sorunları, çocuk problemleri, kreş bakıcı ve tam şehre alışmışken tekrar yeni bir tayin. İşte böyle bir dönemde Hatay İskenderun'a tayinimiz çıktı. Çocuğumun bakımında bana yardımcı olan çok değerli komşum Meziyet Hanım elinde bir Oriflame kataloğuyla Oriflame'in kapılarını bana açtı. Ona sırf yardımcı olmak amacıyla üye oldum ve ona yardımcı olabilmem için satış yapmam gerekiyordu. Kataloğumda kendi ürünlerimi, ihtiyaçlarımı belirlerken arkadaşlarımın da ilgisini çekmesi, onların da sipariş vermesi benim ilk satışımı sağladı. Böylece ilk cep harçlığımı kazanmış oldum. Satışımla beraber %30 kar, kendi ürünlerim bedavaya geldi ve içinden bir numune hediye çıktı. Bu bana çok kazançlı geldiği için hemen en yakın arkadaşımla bu kazanç kısmını paylaştım ve arkadaşım da bana gelen numuneden hediye kazanmak amacıyla üye olmak istedi. Onu da üye kaydettiğim an işte ikinci kazancımı elde ettim. Geleceğimi kazanmaya başladım. Kısa bir süre sonra Safir Direktörüm Nurseli Kara beni aradı ve Oriflame'in daha büyük kazanç imkanlarını olduğunu, kariyer imkanı olduğunu, yüksek gelir alabileceğini, dolar ödülleri alabileceğini ve yurt dışı seyahatlerinden bahsetti. Yeni Kanarya Adaları'ndan gelmişti. Kanarya Adaları'nı bana o kadar güzel anlattı ki çok etkilendim, büyülendim. O anlatırken ben Kanarya Adaları'na gittim ve geldim. Ve o anda şuna karar verdim. O bana bir masal gibi geldi. Bu masalı yaşamalıyım ve bu masalın kahramanı olmalıydım. Artık bir hedefim vardı ve mazeret arayacak zamanım hiç yoktu. Hemen kısa bir süre sonra eşimle bunu paylaştım ve eşim bu işe hiç inanmadığı için bu işi tamamen yapmamamı istedi. Her işte biliyorsunuz ki engeller çıkabilir. Ama sizin bir hedefiniz varsa o engelleri aşmak mümkündür. İşte önüme çıkan tüm mazeretler benim hedefime ulaşabilmem için hepsini basamak olarak kullandım. Yılmadım, pes etmedim. Önüme iki yol çıkmıştı. Bunun bir tanesi ya hayallerimden vazgeçecektim ve insanların benim hayallerime çalmalarına izin verecektim ya da yoluma devam ederek sonunda hedefime ulaşacaktım ve Kanarya Adaları'na gidecektim. Bu iki yoldan birini seçmem gerekiyordu. Tabii ki herkes en basit yolu, pes etmeyi seçebilir. Ama ben asla bunu seçmedim. Çünkü hedefim net ve belirliydi ve ben Kanarya Adaları'na gitmek istiyorum. Kimse buna engel olamazdı. Engel olacak bir kişi var, o da ben ve ben de Kanarya Adaları'na gitmek istiyordum. Sonunda bir yıl sonra direktör oldum. Arkasından altın direktör, arkasından safir, elmas ve şu anda çift elmas olarak karşınızdayım.
Başarım eşim ve çevreme Oriflame'in bir iş olduğuna inandırdı. 10 yıllık Oriflame hayatımda maddi manevi inanılmaz kazançlar elde ettim. Manevi kazancım pek çok insana iş imkanı sunarak onların da hayallerine kavuşmasını sağladım. Maddi kazancım ise öncelikle evimi aldım. Daha sonra eşimin istediği bir model araba, sonra kendime bir jip ve bir de yazlığımı aldım. Pek çok ülkeyi seyahat ettim. Sizin de benim gibi bir hayaliniz var ve hayallerinize ulaşmak istiyorsanız doğru adres Oriflame. Oriflame'de izleyeceğiniz doğru yol ise Sarpio. Sarpio çalışması bize tam bir takım çalışmasını öğretti. Şimdi benim bir takımım var ve Oriflame Türkiye'de takımım başkanlar. Biz başkanlarla beraber tutku, ruh ve birliktelikle başkanlığa doğru ilerliyoruz. Şimdi ilk hedefimiz takımımla beraber Türkiye'ye ilk Volvo'yu getiren kişi olmak. Takımıma güveniyorum, başkanlarıma güveniyorum, kendime güveniyorum, şirketime güveniyorum. Ben ve ekibim Oriflame'de pek çok hayallerimize kavuştuk. Şimdi sıra sizde. Bu işi ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Hayal kurmaya devam edin. Hayal kurmakla kalmayın. Hayallerinize kavuşun. Sevgiler, hoşça kalın.